yapmak üzere karşınızda bulunmaktayım. Sevgili Yengeç Burcu kadınları ve Yengeç Burcu erkekleri, bu haf-, bu ay hayatınızdaki önemli gelişmelerden, dikkat etmeniz gereken hususlardan haber almak üzere karşınızda bulunmaktayım. Yengeç Burcu kadınının ve Yengeç Burcu erkeğinin aşk hayatı, meslek yaşantısı ve kariyer yaşantınızdaki gelişmelerde neler yaşayacaksınız? Bu ay nelere dikkat etmeniz gerekli? Önemli uyarılar varsa bunlar nelerdir? Akraba ve aile içerisindeki olumsuz enerjiler varsa bu enerjiler nasıl sonuçlanacak hususunda kartlarımı sorular soracağım ve yanıtlarını isteyeceğim. İlk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Kadınların, Yengeç Burcu kadınlarının yorumları bittikten sonra Yengeç Burcu erkeklerinin yorumlarıyla devam edip videoyu sonlandıracağım. Yengeç Burcu kadını Şubat ayı için kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç kadını Şubat ayının devamlılığında ben her hafta haftalık burç yorumu yapıyordum bildiğiniz üzere. Artık böyle bir aylık bir bakım yapayım istedim. Bu yüzden de e, cümleleri ve olayları toparlamakta zorlanıyorum. Yengeç Burcu kadını aşk hayatı, şimdiki zaman, meslek yaşantınız şimdiki zaman ve aile yaşantınız şimdiki zaman. Peki Şubat ayında sevgili Yengeç Burcu kadınlarını neler bekliyor? Şubat ayında Yengeç Burcu kadınının aşk hayatında neler olacak? Kariyer ve meslek yaşantınızda neler gelişecek? Ve aile akraba ilişkilerinizdeki gelişen süreç sevgili Yengeç Burcu kadınları için neler olacak? Hep birlikte görelim. Sevgili Yengeç Burcu kadınları, sizin zaten karakter özelliğinize de dayanarak ilişkinizi tamamıyla olduğuncasına yaşamak, dolu dolu yaşamak, bütünüyle yaşamak, iyisiyle kötüsüyle sevginizi bütünüyle yaşamak sizin zaten burcunuzun özelliği ve bu burcunuzun özelliğinden ziyade de her şeyi tüm çıplaklığıyla yaşamayı seven bir yönünüz var. Yalanı sevmeyen, aldatılmak, aldatmak ya da e, yalan söylenip de sizin kalbinizi incitmek incitmek isteyen insanlardan uzak kalmak gibi bir tabunuz var ve bu tabunuzu yıkanlardan uzaklaşan bir yanınız var. Bu, ıı, bu sevgi yoğunluğunuzda, aşk hayatınızda biraz önce de bahsettiğim üzere size yalan söyleyen, sizi kandıran, sizi e, dolandıran, sizin hakkınızda ileri geri konuşan insanlarla böyle ne kadar kanka da olsanız, ne kadar e, sevseniz de bu karakterleri, bu insanları, aranıza bir mesafe girmiş bu aralar. Bu insanlarla artık e, her şeyi paylaşmamak, her şeyi anlatmamak, dertleşmemek, konuşmamak üzere radikal kararlar almışsınız. Ve bu kararlar doğrultusunda e, biraz sanki e, bir erkek arkadaşınızda da bu böyle. Sanki sizden bir şeyler esirgenmiş. Almak istenilen bir eşya alınmamış. Eee, sizden gizli kaçamak, haberiniz olmadan bir takım işlere başvurulmuş, size haber verilmemiş ama sizin ortak bakiyenizden bir e, meblağ çıkmış. Bununla ilgili erkek arkadaşınızla yaşadığınız problemler, eşinizle yaşadığınız aşk hayatınızdaki problemler. Siz erkek arkadaşınıza hayır bunu almayalım, bu çok pahalı, daha sonraki zamanlarda alalım, şu an para biriktirelim dediğiniz bir mevzu varsa bu mevzudan dolayı e, yaşanmış bir tartışma, aranıza bir soğukluğun girmesiyle e, ilişkinizin e, biraz maddi anlamda hmm, zedelenmesi ve bocalama evresine geçişiniz. Bununla ilgili beyefendinin e, sizin mutlu olmanız için gösterdiği çabadan dolayı sizin rahatsız olmanız, hani ne gerek vardı bu kadar harcama yapmaya, bu kadar masrafa girmeye diyerek böyle Şubat ayında biraz e, maddi hususta beyefendinin yapmış olduğu harcamalardan ya da e, hiç hesapta yokken çıkacak bir takım ödemelerin patlak vermesi biraz canınızı sıkabilirmiş sevgili Yengeç burcu kadınlarım. Meslek yaşantınızda e, zaten işinizi biliyorsunuz, karakterinizi biliyorsunuz, yapacağınız işin e, tam olarak sorumluluğunu almış. Fakat e, bu sorumluluğu alırken de patronunuz ya da çalışma arkadaşlarınıza e, kendinizi tanıtmak, e, kendinizi ispatlamak, kendinizi ve potansiyelinizi, satış performansınızı ya da e, yapa, yapabilme gücünüzü, yaptırım gücünüzü ispatlamak üzere biraz daha sanki böyle işler yoğunlaşmış, biraz daha üzerinizdeki sorumluluk artmış, insanlar sizi e, tepeden tırnağa, saçınızdan ayakkabınıza kadar incelemeye almışçasına gözlemlenir bir durum içerisinde gö- görüyorum sevgili Yengeç burcu kadınını. Meslek alanında e, siz ne kadar ön planda olsanız insanlar sizi o kadar çok eleştiriye alıyorlar ve bu da sizin insanlar tarafından e, biraz daha e, gözde olmanıza ya da Yani sizi belki de anlamak için, sizi tartmak için, sizin iyi yönlerinizi, kötü yönlerinizi bilebilmek için insanlar hani böyle bir sınava sokmuşçasına sizi birisi deneyimlerinizle tartıyor, birisi yabancı dilinizle tartıyor. Yani tartmaktan ziyade deniyorlar. Sizi e, farklı insanlarla tanıştırarak onların e, içerisindeki hal ve tavırlarınıza bakıyorlar. Sürekli bir soru cevap şeklinde görüyorum meslek yaşantınızdaki süreci. Meslek yaşantınızdaki süreç peki Şubat ayında da devam edecek mi? Artık hayatınızdaki bir dönüm noktasının meslek yaşantısında tamamlandığının haberini veriyor kartlar. Eğer ki sizi biraz önce de dediğim gibi soru cevap şeklinde bir yerlere C V bırakmak, bir yerlerde tanınmak, bir yerlerde kendinizi ispatlamak, bir mevkide, bir iş sektöründe çalışmak ve bu alanda kendinizi göstermek ve ispatlamak istediğiniz bir durum var ise C V bıraktığınız yerlerle Şubat ayında görüşmeleriniz daha sık ve yoğun yaşanacak. Özellikle evlenmiş, ayrılmış ve bir çocuğu olan bir kadın iseniz size sanki böyle çocuğunuzdan dolayı öncelik tanınacak. Meslek alanında hani e, size destek, çocuğunuza destek gibi böyle bir mesleki anlamdaki bir e, yardımlaşmadan, dayanışmadan bahsediliyor. E, bir meslek kuruluşunda, kamu sektöründe iseniz e, çocuğu olan bir kadına destek vermek, yardımlaşmak, e, onunla irtibata geçmek gibi hususlar Şubat ayında daha yoğun yaşanacak sevgili Yengeç Burcu kadınlarının meslek yaşantısında. Ailenizdeki e, büyük ve ileri gelen söz sahiplerinden e, dedeniz, anneanneniz, büyük babanız, büyük anneniz gibi sözü geçen, hatırı sayılan ve e, dedeniz, atanız olduğu için e, saygı duyduğunuz, itibar ettiğiniz insanlarla toplantılarınız, görüşmeleriniz, yardımlaşmanız, dayanışmalarınız e, var. Fakat e, sanki böyle şey de var, tatlı kıskançlıklar da var akrabalar arasında. Hani anneanneyi siz çok seviyorsunuz ama diğerki daha çok seviyor. Böyle tatlı e, çatışmaların olduğu, e, işte teyzem bizde kalsın, yok hayır bizde kalacak, hayır asla kabul etmiyorum, bu akşam bizde yatsın, yarın sizde yatsın. Böyle bir büyüğünüzü, e, halanız, teyzeniz, anneanneniz gibi büyük ileri gelenleri e, böyle paylaşılmayan bir sevgiyle kucaklamanızdan bahsediliyor ki burada da gerçekten bir sevgi kartı çıktı. Siz e, akrabalar arasındaki dayanışmalarda o kadar evcimen, o kadar sevgi dolu, o kadar birbirinize bağlı e, köklerle bağlanmışsınız ki, e, hani bir kişi, bir akrabanız, kuzeniniz zor durumda olsa hemen onun yanına koşturup destek çıkmak, e, maddi manevi yanında olmak, e, yardım etmek hususunda e, hiç gözünüz kapalı gitmişsiniz ve bu gözü kapalı gitmenizden dolayı da e, akrabalarınızın bazı arkadaşları sizin aranıza fitne fecir koymaya çalışmış. E, şöyle ki mesela teyzenizin e, koca tarafından bir kişi, e, siz teyzenizin yanına gidiyorsunuz ya da dayınızın yanına gidiyorsunuz. İşte sevgi dolu cümleler, e, iyiliği için e, bir takım hareketler yapmışsınız. Ama karşı tarafta işte yengenizin e, kardeşi kalkıp patavatsızca konuşup böyle dayınızla aranızı bozmaya, yengen şey teyzenizle aranızı bozmaya çalışmıyor bu aralar. Ama sizin onlara karşı sevginiz, onların size karşı olan sevgisi bir bütünlük kazanmış ve siz yeniden akrabalarınızla yine o eski sevgi dolu günlerinize geri dönecekmişsiniz. Sanki böyle hani bir çatışma, bir ayrılıktan sonra belki de yanlış anlaşılmalardan kaynaklanan bir sıkıntının sevgiyle üzerinden geliyorsunuz. Sevgili, şöyle de bakın sevgi kartı çıktı. Okuyabiliyor musunuz? Sevgiyle üstesinden geliyorsunuz. Şubat ayında şöyle toparlayacak olursak, erkek arkadaşınızın, eşinizin, e, sizden habersiz yapmış olduğu fuzili harcamalar ya da e, işte sizden habersiz bazı olan durumlar canınızı sıksa da e, meslek yaşantısındaki bu dayanışma, yardımlaşma, destek görme, işte birbirinizle e, diyaloglar vesaire, bu e, erkek arkadaşınızın yapmış olduğu hatanın da üzerine sünger çekiyor. Sizin hayatınızdaki sevgi aslında tamamıyla e, tüm duyguların üzerinden geliyor. Yani erkek arkadaşınızı da sevgiyle affedebiliyorsunuz. E, iş yerinizdeki insanları da sevgiyle tolere edebiliyorsunuz. Hani her şey sevmekten geçiyor gerçekten. Eğer ki gerçekten seviyorsanız ve gerçekten hani bir insanın üzülmesini, yıpranmasını, zarar görmesini istemiyorsanız bu tamamıyla sizin e, bireysel olarak vermiş olduğunuz kararlar ve e, tabii ki Allah sevgisi başta olmak üzere kendi içsel güdülerinizle e, birlikte yaşamış olduğunuz ortamdaki insanları sevmenizle geçiyormuş üzerinizdeki sıkıntılar. Sevmediğiniz bir işi yapmayın.
Sevmediğiniz bir insanla olmayın. Siz sevgiyle beslenen bir kadınsınız. Zorla hani, e, çıkar menfaat güden bir ilişki var ise, yalnızca, e, sizi sevmiyorsa ve gerçekten hani kullanıldığınızı hissediyorsanız artık kendinizi bence kullandırmayın. Kartlar sevgili Yengeç Burcu kadınları için Şubat ayında. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim sevgili Yengeç Burcu erkeklerine. <clears throat> Bakalım sevgili Yengeç Burcu erkekleri Şubat ayında neler yaşayacak? Nasıl uyarılar geliyor? Sevgili Yengeç Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Yengeç Burcu erkekleri için kartlarımı kestim. Ve Yengeç Burcu erkekleri şöyle kameramı da düzelteyim güzel güzel. Bakalım. Sevgili Yengeç Burcu erkeklerinin aşk hayatıyla ilgili, meslek yaşantısıyla ilgili ve akrabalarıyla ilgili durumlar ne şekilde ve Şubat ayında Yengeç Burcu erkeklerinde neler seyredecek, neler olacak hep birlikte görelim. Sevgili Yengeç Burcu erkekleri için de kartlarımı seçtim. Bakalım neler neler bekliyor sevgili Yengeç Burcu erkeklerini. <clears throat> Wow. Size de aynı kart burada, yani Yengeç Burcu kadınlarına da aynı kart geldi. Size de aynı kart geldi. Bu, bu hafta e, böyle hangi burca bakarsam o burçta aynı kartların denk gelmesi beni inanılmaz derecede e, mutlu ediyor. Yeni bir aşktan, yeni bir sevgiden, yeni bir mutluluktan bahsediliyor. Sanki böyle bir çocuk haberi almış Yengeç Burcu erkeği mi desem? Eee... Tekrar eşiyle ayrılmış ama barışma durumu olan Yengeç Burcu erkeği mi desem? Ee, yeni bir ilişki, yeni bir aşk. Aslında hani kadına karşı hiçbir şey beslemez iken arkadaş ya da normal bir yakın, uzak bir mesafede seyrettiğiniz bir hanımefendiye duyulan bir e, tutunma mı desem, böyle bir hani garip duygular içerisinde görüyorum sevgili Yengeç Burcu erkeklerini. Hani bir soru işareti var ama o soru işaretinin duygularının ne olduğunu tam olarak bilemeyen, yeni bir duygu ve bu yeni duygunun karşısında nasıl tepki vere-, vereceğini e, çözemeyen, işte e, bir babalık duygusu nasıl bir heyecan, nasıl bir durum tarifi yok. Eski eşinizle barışacaksınız ama işte üzerinden bir sürü sular akmış geçmiş, tekrar kabullenseniz mi? Orada da bir farklı bir duygu yoğunluğu.
Ay, yeni bir kadın var etrafınızda dolaşan, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz, çıkma teklif etseniz mi etmeseniz o da bir soru işareti. Böyle e, farklı bir yeni bir duygu var, bir kararsızlık var ve bu kararsızlığın durumunda siz aşka yeniliyorsunuz sevgili Yengeç burcu erkeği. Şubat ayında öyle bir e, yine biliyorsunuz kandırılacağım, yine acı çekeceğim, yine e, hani kendime kızacağım ama ben aşık olduğum insanın peşinden gidiyorum diyerek öyle bir mutlu olmak üzere bir aşka yelken açıyorsunuz ki çiçekler rengarenk, kuşlar cıvıl cıvıl, gökyüzü masmavi, sular akıyor şırıl şırıl. Hani aşığın ötesinde bir aşıktan bahsedebilirim. Yengeç burcu erkekleri Şubat ayı sizin için aşk ayı. Ee, ve bu e, aşkta da bakalım ne olacak. Umarım çok çok mutlu olursunuz. Hayatınızdaki gerçek e, hayat arkadaşınız, ömürlük arkadaşınızdır umarım. Yani bunun e, tam olarak ömürlük müdür, değil midir, gerçek aşk mıdır, değil midir diye soruyor iseniz bunu bilmiyorum ama siz sırılsıklam aşık olacaksınız bu ay. Meslek yaşantınızdaki insanlar çok eleştiriyorlar. Bazıları iyi yönde eleştiriyor, bazıları kötü yönde eleştiriyor, bazıları yorum yapıyor, bazıları yorum yapmıyor. Bir durum var, çözülmüyor, çözülse sonuca varılmıyor. Hani hep böyle bir askıda kalan bir durumdan dolayı sürekli böyle iş yerinde tartışmalar, bocalamalar, sürekli yeni durumlar, bu durumların hallolması için ayrı fikirler, ayrı durumlar. Yani bir çatışma halinde olan bir meslek yaşantısından bahsediliyor ki aman Allah'ım, bir işin sonuçlanmasıyla ilgili çatışmalar ve çekişmeler ve bununla ilgili çok güzel bir meblağın, çok güzel bir paranın bu ay Şubat ayında sizin elinize geçmesinden bahsediliyor. Avukatlık bir durumunuzun çözülmesi, miras veraset olaylarınızın aydınlanması, artık hayatınızdaki o maddi bekleyiş neyse bunun sonuca ulaşarak çok güzel o arzuladığınız, istediğiniz paranın elinize geçmesiyle ilgili önemli bir paranın hayatınıza geçmesiyle birlikte zaten hani belki de para var, huzur var diyerek aşka da böyle güzel güzel bakmanız, rengarenk çiçekler, masmavi deniz diyerek böyle hani para sıkıntısı çekmeden çok güzel bir zaman dilimine geçiş yapan sevgili e, Yengeç burcu erkeğinden bahsediliyor.
Akrabalarınız ve aileniz size bir soru sormuş ve bu sorunun cevabını bekliyor. Sizden e, aydınlanmak ve sizinle ilgili e, ve sizin düşüncelerinizle ilgili bir e, karar alınacak. Bu karar doğrultusunda sizin görüşmekte olduğunuz ve konuşmakta olduğunuz bir takım insanlar var akraba çevrenizde ve akrabalarınız size artık şey diyor, hani sen araştır, sen bilir kişilere sor, bir neymiş, ne, nedir, ne değildir, bir alt çalışmayı bir yap, bir bak bakalım. Hani sizden haber bekleyen akraba çevrenizden bahsediliyor. Uzak bir mesafe olabilir, bir taşınma durumunuz olabilir, yani e, akrabalarınızın ya da e, sizin bir yere taşınmanız, bir yerin nakli, e, bir e, nakil işlemleri, hastane gibi, e, eğitim kurumu gibi, bir tedavi merkeziyle ilgili bir durum da olabilir. Hani sizden bunu araştırmanızı isten, istenmişler, bir doktor tavsiyesi gibi gibi. Bununla ilgili bir görüşmeniz var ve siz bunun sonucunda Şubat ayında sanki bunların her şeyin sünger çekmişsiniz. Ya Yengeç burcu erkeği, yani ben bunu aslında şöyle yorumlamak istiyorum. Siz Şubat ayında şiir yazmak, kitap yazmak, beste yapmak, e, sanatsal bir beceri hususunda kendinizi ispatlamak, resim yapmak, hayal gücünüzü zorlamak, e, ruhani anlamda yükselmek, e, ilahi birliktelik gibi böyle kendinizi birden coşkun duygular seyretmek, çocuksa davranmak, ümitlerinizin ve hayallerinizin içinden koşmak ya da bunları yapmak için altyapı çalışmalarında bulunmak. Ya Şubat ayında sevgili Yengeç burcu erkeği bir taraftan aşık oluyorsunuz, bir taraftan para geliyor, bir taraftan da fantezilerinizi gerçekleştirmek için öyle mi yapalım, şöyle mi, hep mutlu olmak için verdiğiniz bir mücadele var Şubat ayında. Umarım fazla sapıtmazsınız. Umarım fazla coşup da böyle etraftaki insanların ee, kalbini kırmadan mutluluğunuzu yaşarsınız sevgili Yengeç burcu erkekleri. Çok güzel. Ay, keşke bana çıksaydı şu alt grup.
Hayırlısı olsun valla. Bir yer biri bakar kıyamet ondan kopar demişler. Hani siz de yiyen tarafsınız diyebilirim bu ay Şubat ayında. Ee, hayırlısı olsun. Bu kadar. Yani aylık bakıyorum. Hani önümüzdeki hafta falan görüşürüz diyemeyeceğim. Eğer böyle coşar da tekrar böyle hani Şubat ayının ilk haftasında neler olacak diye karşınızda olursam görüşürüz. Görüşemezsek de kendinize iyi bakın. Mart ayında tekrar yorumlamak üzere karşınızda olmaya çalışacağım. İyi aylar, mutlu zamanlar diliyorum. Hoşça kalın.